Başladı.
Ya da ben mi aktarayım hocam?
Geç, geç.
Sen talimatı ver.
Sen koy oraya. Merhaba arkadaşlar. Tarih yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki. Şu anda hemen bana iki yüz metre mesafedeki Hüseyin abinin aralığındayız. Ee, şu anda kirişler açmaya başladı. Burada Hüseyin abinin üç tane kovanı var. Bir kovan aktarması yapacak Hüseyin abi. Onun çekimini yapacağız. Kovanından polen toplamak istiyor. Şu anda arısını polenli kovana aktaracağız. Tamam. Hüseyin abi o önemli değil, onu ayarlarız. Hüseyin abi önce duman ver abi içine biraz. Hemen yan taraftan hafiften ver dumanı. Ver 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 ver. Evet. Tamam. Aç iyice. Aç aç. Komple aç yavaş yavaş. Tamam.
Evet, gördüğümüz gibi <laughs> dalaklarımız.
<laughs> Dalak mı yapmış? <laughs> Maşallah maşallah. Koy bakalım. Koy şimdilik.
Evet, stajdaki arıcı.
Evet. Birinci petek. Tamam. Hüseyin abi e, ne yap biliyor musun? E, şöyle ikişer ikişer ayır. İkişer ikişer ayır. Şunu da ayır. E,
İkişer ikişer mi alayım hocam?
yo, yo, tek alacaksın da.
He.
E, birinci peteğe git önce.
He, anladım.
Birden döşeyip gelelim yani.
Evet.
Az körük yapsan olacak ama. Evet, Hüseyin abinin arı bizi epeyce bir <laughs> saldırıyor.
Sen şerbet verirken bile çekiniyordum bu arada.
Şimdi abi sen bana şu körüğü bana ver bakayım sen bir. Şu körüğü bana versen bu, bu körüğü. Bu körük. Evet. Şöyle ben arka tarafa geçtim. Evet. Eldivenden bile Hüseyin abi çıkarırken kırma.
Maşallah maşallah maşallah. Evet, güzel. Tamam.
Aynı şeyde yönde.
Aynı aldığın gibi koy abi. Tamam oldu. Ha, maşallah maşallah. Göster abi bize yavruyu. Maşallah şurada e, geniş bir yavru alanı ve polen blokesi de var. Tamam tamam. Yerleştir abi. Güzel. Evet. Feci bir saldırı var. Ha, maşallah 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 maşallah. Güzel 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 güzel. Tamam abi. Güzel. Oo maşallah maşallah. Yavruyu sökmüş tekrar. Larvalar çok güzel. Tamam. Evet. Evet arıcı Hüseyin. Sınavda <laughs> yok ya. Güzel güzel maşallah, yavru durumu gayet güzel.
Tarafta da
Tamam tamam. Evet. Yavaş. Evet. İlk defa Hüseyin abim
aktarıyor.
ekranda. İkinci defa değil mi? Bir aşı videosunda.
Evet.
Ah.
Oğul alma.
Vallahi beni kafamdan soktu ya.
Oo, yukarıdan.
Haydi. Abi bak şimdi e, onu gösterelim. Bir saniye öyle tut.
Bu
Arkadaşlar bu e, doğal bir petek. Tamamen erkek gözü yapmış. Abi çevir öbürkünü. Evet. Tamam. Sen şimdi bunu üreteceksin mi? <laughs> Koyacaksın mı? Ne yapacaksın? Hadi bakalım. Bence
bundan doğal bir bal yiyeceğiz bundan. Nasip olursa.
bence onu
Al, koymasa mıydık?
Koy ya, koy hadi bakalım. Sonra birkaç gün sonra iyice diğerleri de kapansın da keselim onu.
Evet.
Komple keselim, erkek yavruları alalım içeriden. Evet, onu göreyim abi be. Bismillah. Bir saniye. Evet, evet. Burada larvalar çatlamış maşallah gayet. Bir çevir bakayım, öbür tarafta erkek ana arı olabilir. Evet, yok. Neyse koy tamam abi, diğer türlü. Evet. Tamam. Yanaştır. Bu biraz kaldır da şey yap. Bir dakika sen bana ver abi. Şu, şu kamerayı alsam bakayım. Bir saniye. Sonra bir de. Sen bu tarafa geç abi.
Tamam.
Ver bana. Bismillah. Şimdi bu çıtanın bir tanesi biraz diğerlerine göre farklı geldi. Tamam. Gayet güzel. Buraya spatulayı getirdik mi?
Neyi?
Spatula.
Ispatulayı getirdik.
Tamam. Üstünü bir alıverelim aranın da şurası biraz seviyeden yukarıda zaten.
Bugün petek vereceğiz mi hocam buna?
Abi şey yapalım. Ee, verebiliriz de. Ya da bağlayalım yani petek. Mum getirdik nasıl olsa.
Evet.
Senin kayıtları. Kovan değişimini yazayım mı? Gerek var mı?
Vallahi sen bilirsin hocam.
yirmi dokuz sıfır üç yirmi iki kovan değişti. Polenleri döküyoruz yere. <laughs> Hüseyin abi, polenleri yere döküyorum.
Bu, bundan sonra